Abicim buraya geç dedim. Headshot. Selam millet. iki bin yirmi Zokorlatma Seansı Edition. Hepiniz hoş geldiniz. Military Base Tokatke zamanı. altı kişi gördüm, daha da görmedim.
Yüreği olan adam varsa gelsin lan buraya.
Şu ikili hayatının hatasından son anda döndü.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arka dolu Yaşar. Atlayamadı o arkaya. Ben oraya bir yaklaşıyorum ya. Oo, antene çıkan var. Oldu mu şimdi bu? Yaşar iki kişi antene çıkıyor lan. Biri çıkamadı.
Gel amına koyayım, nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Şunu bitirebiliyor musun?
Enemies ahead!
Tamam, onu almasın da. Bir de onunla oynamayalım şimdi antende. <clears throat> Tam oraya basacaktım ya. Oh, bizim ilk indiğimiz eve geçiyorlar lan. Yaşar şuraya geçiyor, çatıya çıktı bak.
Enemies ahead!
Bir de görebilsem hemen ver şunu ya. Gel gel beni takip et bakayım. Önümde adam. Şimdi çalacak onu tepeden. Çatı var burada.
Oh no, oh no, oh no, no, no,
Bu da buraya sala sala gitmiş.
Sala sala devam edeceğiz.
Şurada adam.
Enemies ahead.
Tü tü tü. Salla salla gitmiş oraya. Sana bakıyor, gitme oraya. Headshot yedi. Çıkarmaz o da. Şunlardan bir şeyler alabilsem iyi olacak ama. Eve girdi. Üst kata çıktı. <clears throat> Önümde var, üst katta var. Yaşar. Ha, tamam oraya gitti.
Enemies ahead.
Arka geliyor, arka. Ey yavrum ey. Let's go. Arabik tayyara. Ulan siz bıktım lan bu Araplardan. Başımızın belası lan bu Araplar.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Bu arada. En az iki üç kişi. Araplar basıyor. Dikkat et. Abicim buraya geç.
Selamun aleyküm.
Oğlum sürünsen yeminle öldürmeyeceğim seni ha. Orada beklemesen, bak baygınken sürünsen adamlar bana açık vermiş olacak. Cayır cayır hepsini vuracaktım. Ee, at şunu al, sonra şunu al. Neyse gidiyorum buradan. Derken altımda bir ses. Normal adam bak, bot değil. Canı bir onun. Kahpeye bak, kahpeye. Ölmüyor ya, ölümsüz. Bu ne ya, herkes de susturucu.
Hani şu Müslüman mı lan?
Biliyorum. Onun vardı zaten öyle şeyi. Ondan baktım doksan F P S muhabbetinin de olmadı gene.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ne oluyor lan burada? Baygın bunlar da, arkadaşları da vardır bunların. Neyse araba getirdiler en azından. Bir de öyle düşünmek lazım. Şu susturucuyu at be kardeşim ya. Hiç sevmem. Şu önde adam mı var lan? Vallahi adam var. Hem de bot değil. Hmm, fark ettim. Şimdi onun sniper'ını Allah'a kavuşturacağız birazdan. Bir arkadaki ağaç da bomba yetişmiyor ki. La oğlum manyak mısın lan? Çık artık lan. Allahsız ya. Son ana kadar bekliyor. Öl lan o zaman. Alan dışılar bunlar. Şimdi çok zorlamayayım da. O kadar winimiz var. Şey kilimiz var. Şunu da şöyle üçe çekeyim. Heh. Bunlar şimdi geçer buradan. Şu taşı alabilirsem. Heh, arabaya bindiler. O da atladı oradan. Hadi bu taraftan geçin de bir spreyleyeyim be abi. Oha! Arkaya gitti herif. Aha, aha. O ananı avradını. Arkadaşlar sakin olabilir miyiz? Hı, Avrupa'da çok hile var bu arada. Aşırı yani. Bu. Ah, ben, ben de bunu bekliyordum işte. Kur ya, ben de kurmaya çalışacağım ama bakalım becerebilirsem.
Kuramıyorum ki nasıl satayım. Kardeş lobi. Sen vurursun can basarlar, ben vururum lobi atarlar. Anlatabildim mi kardeş? Diyorlar ki beni bile yani. Ben şu an gerçek potansiyelimde oynayamıyorum. Gerçek potansiyelimde oynayamıyorum, anladın mı? Şimdi sizi her yerinize bomba sokayım da. Tamam, öldüler zaten. Ama bunlar kime sıkıyordu? Bir de o var. Diğer takım kaldı herhalde. Ha, gördüm adamı, açıktalar lan.
Ha?
Headshot. Yani anladın mı Yaşar'cığım? Adamlar durdu. Çabuk alana geçmem lazım. Bak. Şuradan da biri sıkıyor da onlara. Hadi reloadla şunu artık. Şimdi bu lavuklar, onlara sıkanlar bana da sıkacak. Headshot. Biri de kulübede. Şimdi yerimiz iyi. Tamam, şurası alan zaten.
A few minutes later.
Ya kulübe, ben sana böyle mi yaptım? Allahsız. Ulan ben şimdi senin ağzına sıçmaz mıyım? Kahpe. Kulübe bana bakmaz dedim, ilk bana baktı kahpe. Öldürecekti ya neredeyse. Oğlum kulübede nereye kaçacaksın ya? Şunu şöyle kıracağım. Sen oradan sıkmaya devam ederken ben bombayı bekleteceğim. Ağzına sokacağım böyle. Sonra bum. Öleceksin gideceksin. Sen ne yapmayı düşünüyorsun? Bu arada ondan biraz loot koparabilirsem iyi olur. Bu salaklar da yaklaşıyor o taraftan. Gördüm onları da. Çok açığım. Onun canı az onun. Onun canı az onun.
Yanmadılar mı lan? Kaldırmasın onu ya. Hadi bakalım, denedik bu işi. Yaşar kaldırdı şu an büyük ihtimalle. Ananı avradını ya. Neyse, güzel maçtı ya. Yapacak bir şey yok. <clears throat> İyi maçtı baya. üç bin üç yüz hasar. Güzel. Yaşar'ı erken kaybettik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel maçtı. Sonu gelmedi ama bence baya güzeldi yani. Killer falan. Kendinize iyi bakın. Destekleyen herkese teşekkürler.